Namazların kazası olamayacağına göre ve her namaz da kendi vakti içinde kılınması gerektiğine göre birleştirme yaparken namazlar vakitlerinin dışında kılınmış olmuyor mu? Bu duruma bir açıklık getirir misiniz?
Birleştirme, mesela akşam namazı vakti biter bitmez, ikindinin vakti biter bitmez akşam namazı vakti başlar değil mi? İkindi ile akşam namazı birleştirilebilir mi? Hayır. Çünkü akşam namazının sonu Kur'an-ı Kerim'de var. İkindinin sonu var. Çünkü kable tulu'ş şems diyor. Kable gurubiha diyor. Güneşin batmasından önce diyor. Akşam namazı da güneşin batmasından sonradır. Ama akşamla yatsı arası, öğle ile ikindi arası Kur'an ayetlerinde kesin olarak belirtilmiş değildir. Bu kesin belirtilmediği için, yani ne diyor Allahü Teala Hud suresi 114. ayetinde diyor ki akimis salate tarafeyn nehar. Gündüzün iki bölümünde namazını kıl. Birinci bölüm güneşin batıya kaydığı anda başlar. Batıya kaydığı anda 4 rekat kılarsan o birinci bölümü. Ondan sonra kılacağın 4 rekatta onun ikinci bölümü olabilir. Çünkü ikinci bölümün ne zaman başlanacağı Kur'an'da kesin olarak belli olmadığı için. Ondan dolayı Resulullah bazen öğle ile ikindiyi bizim bildiğimiz öğlen vaktinde, bazen de ikindi vaktinde birleştirmiştir bu ayetlerden dolayı. Aynı şey akşam ve yatsı için de söz konusudur. Ama hiçbir zaman yatsıyla sabah namazı birleştirilemez. Hiçbir zaman ikindi ile akşam namazı birleştirilemez. Çünkü bunların vakitleri kesindir. Peki hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.